Heyecanlıyız. Öncelikle sponsorlarımıza, bize destek veren sponsorlarımıza teşekkür ederiz. Otomobilin Mesut abisi, sevgili co-pilotun Mesut Bey'e da teşekkür ederim. O da değerli bir otomobil yazarı, influencer'ı ve YouTuber'ı.
Mahmut Hayırlıoğlu Mesut Bıyık ikilisi. beş, dört, üç, iki, bir ve başarılar.
Merhabalar, ben Mahmut Hayırlıoğlu. Bu Trans Anatolia'daki ikinci maceram, ikinci katılışım. Geçen sene keyifli bir e, macera yaşadık. Bu sene de Mersin-Van hattında yaklaşık iki bin yüz kilometre on beş şehri geçeceğimiz bir haftalık sürecek bu etapta da sevgili Mesut Bıyık'la beraber katılacağız. Böyle keyifli bir macera olacağını düşünüyorum.
Bu sene Transanatolia'ya ilk defa katılıyorum. Daha önceden yapmış olduğum offroad yarışlarında vesaire elbette bir şeyler yapmıştık ama Transanatolia deneyimi gerçekten çok önemli bir deneyim bence de. Ee, iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Ben de Mahmut'a katılıyorum. Yani Mersin'den çıkıp Van'a gitmek neredeyse Türkiye'yi baştan sona kat etmek anlamına geliyor. E, bu açıdan baktığımızda da oldukça iyi ve eğlenceli, keyifli bir yolculuk olacağını düşünüyorum.
Altıda bir kavşak geliyor. Kilometre falan biz soldan devam ediyor. Şurası bak.
Mahmut Hayırlıoğlu ve Mesut Bıyık. Evet Mahmut Hayırlıoğlu, Transanatolia'da hızlı gidiyoruz. Nasıl, nasıl geçiyor yarış?
Vallahi keyifli geçiyor. Bugün Mesut'la daha iyi oturduk. Hem yola ısındık hem yarışa ısındık. İlk gün bir lastik patlamıştı, bir aksilik yaşamıştık. Değil mi? Bugün daha iyiyiz.
Evet evet. Ee, yani iki gündür daha iyiyiz daha doğrusu. Dün zaten tam puan almıştık. Hatta ikinciliğe kadar çıkmıştık. Bugün de ben birinciliğe çıkacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Mesut iki bin altı yüz metredeyiz.
iki bin altı yüz metreye şu anda tırmanıyoruz. Çok dik bir yokuşta iki bin altı yüz metreye çıkacağız ve ondan sonra hızla inmeye başlayacağız. Evet, starta başladık Mahmutcuğum.
Evet.
altıncı günün Bingöl.
Startı o an dağlarında, aynen öyle.
Bingöl'ün dağlarında daha doğrusu. Evet.
Bugün bakalım nasıl geçecek altıncı gün. Bayağı keyifli geçiyor değil mi? Sen nasıl ilk defa katılan biri olarak?
Ben çok keyif aldım. Bundan sonra kaçmaz yani. <laughs> Her sene buradayım.
Kaçmaz. E bence de, bence de sen, senin offroader bir ruhun var zaten biliyorum.
Evet Mahmutcuğum, son parkurumuza çıktık. Ne diyorsun?
Evet, vallahi senin de dediğin gibi buruk bir üzüntü var. Böyle bir burukluk var. Bitiyor bu heyecan.
Bu arada istersen şöyle gider ayak sponsorlarımıza bir analım. Onlara bir teşekkür edelim. MaysanMando ana sponsorumuz.
Evet.
MaySanMando'ya çok teşekkür ederiz. Lassa lastik sponsorumuz, ona teşekkür ederiz. Yine Isuzu araç ve yakıt sponsorumuz, teşekkür ederiz.
BorusanNext.
BorusanNext ve Borusan Araç İhale yine bize çok önemli desteği oldu.
Co-sponsor.
Co-sponsorumuz, çok teşekkür ederiz. Ve Kar Spor Giyim Ekipman sponsorumuz, çok çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Tebrikler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Tebrikler.
Çok sağ olun. Çok zarifsiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Tebrik ederim.
Thank you.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hep beraber inşallah. Sağ olun. Güzel patladı.